Herkese selamlar. Bugünkü videomun konusu kariyerine yeni başlamış arkadaşlar için değil de birazcık ilerlemiş, yazılım mühendisi olarak çalışan, geliştirici olarak çalışan, bilgisayar mühendisi olarak çalışan, belli bir aşama kaydetmiş ama bir yerde tıkanıp kalmış, yani daha çok yükselmek isteyen ama yükselemeyen arkadaşlar için olacak. Neden bahsediyorum? İşe hakim olmaktan bahsediyorum. Ne demek işe hakim olmak? İşe hakim olmak ile, yani business'a hakim olmak ile ne kastettiğimi birazdan anlatacağım. Önce anlamamıza yardımcı olacak şunlardan bahsedeyim. Diyelim ki işe girdiniz, junior olarak, junior bir geliştirici olarak başladınız çalışmaya ve size belli görevler veriliyor. İşte görevler çok iyi tanımlanmış görevler diyelim. Mesela tasarım belli, hangi endpoint'e sorgu atacağınız belli, hangi tuşa bastığınız zaman nasıl bir değişiklik olacağı belli. Bunlar iyice tanımlanmış bir şekilde geliyor. Hatta junior geliştirici olarak çalıştığınız için takımdaki sizden daha kıdemli, daha senior arkadaşlara ya şu kütüphaneyi mi kullansam, bu kütüphaneyi mi kullansam diye sorabiliyorsunuz. Veya yazılan önceki kodlara bakıp bir şeyin nasıl yapıldığını anlayıp o şekilde siz de ayak uyduruyorsunuz takıma ve bu şekilde size verilen görevleri tamamlıyorsunuz. İlk başlarda belki anlamayla ilgili problemleriniz oluyor ama daha sonra aylar geçtikçe artık tamamen kodun nasıl yazılması gerektiğini, takımın nasıl guideline'larla çalıştığını, nasıl kütüphaneler kullandığını, code review'lerden nelerin geçtiğini, nelerin geçmediğini az çok anladınız ve artık size verilen görevleri eksiksiz bir şekilde çok fazla sağa sola sormadan, çok fazla da araştırmadan, çok fazla vakit kaybetmeden teslim ediyorsunuz. Bu iyi bir şey mi? Kesinlikle iyi bir şey. Bu seviyeye gelmeniz gerekiyordu zaten. Ama burası kalınacak bir seviye değil. Ya nasıl diyeceksiniz? İşimi çok iyi yapıyorum işte. Hayır. İşi çok iyi yapmanın bir sınırı yok arkadaşlar. Ve sadece size verilen görevleri eksiksiz bir şekilde yapmak sizi kariyerinizde sürekli üst noktalara taşımaz. Çünkü bir yazılımcı işe para kazandırdığı, şirkete para kazandırdığı, değer oluşturduğu, değer ürettiği sürece değerlenir ve buna göre kıymeti biçilir. Eğer siz daha değerli, daha aranan, daha üst kademelerde bir yazılımcı olmak istiyorsanız o zaman sadece size verilen görevleri eksiksiz yerine getirmekten daha da fazlasını yapmalısınız. İşte burada işe hakim olmak diye Türkçeleştirdiğim business domainini bilmek, business'ın ne olduğunu, bu şirketin nasıl para kazandığını veya sizin uygulamanızın ya da web sitenizin ya da ne geliştiriyorsanız o yazılımın nasıl problemleri çözdüğünü, kullanıcılarının kim olduğunu daha iyi anlamanız gerekiyor. Neden diye soracaksınız. Yani benim işim sadece geliştiricilik değil mi?
Evet, asıl işiniz geliştiricilik ama bildiğiniz gibi biz yazılımcılar hem tasarımcılarla beraber çalışıyoruz, hem proje yöneticileriyle, hem de diğer paydaşlarla aslında çalışıyoruz. Mesela sizin takımınızın bir lideri varsa ya da sizin raporladığınız bir teknik, sizden daha kıdemli bir insan varsa mutlaka o teknik insan aslında sık sık görüşmelere giriyor, sık sık planlamalar yapıyor, sık sık toplantılar yapıyor ve aslında tamamen teknik kararlar değil, teknik olmayan business'a yakın kararlarda da rol alıyor. İşte aynı bu şekilde siz de daha böyle üst kademelere gelmek istiyorsanız, daha hızlı yükselmek istiyorsanız, daha hızlı terfi almak istiyorsanız sadece size verilen işi yapmanın yanında bu işi neden öyle yaptığınızı sorgulamanız lazım. Bu işi daha iyi bir şekilde yapıp yapamayacağınızı sorgulamanız lazım. Teknik anlamda mesela A kütüphanesiyle değil de B kütüphanesiyle yazarsak o zaman daha iyi olur mu diye düşünmeniz lazım. Veya e, tasarım bu şekilde gelmiş ama tasarım A şeklinde değil de B şeklinde olsaydı daha hızlı kod yazamaz mıydık? Ya da program daha iyi çalışmaz mıydı? Ya da kullanıcılar daha memnun olmaz mıydı? Kullanılabilirlik anlamında uygulama biraz daha ileri gitmez miydi gibi soruları kendi kendinize sorup eğer fikrinizin arkasında durabilecek kadar emin olduysanız bu fikrinizden bunları çeşitli paydaşlarla konuşmak, müdürlerinize anlatmak veya tasarımcılara anlatmak veya işte projedeki tüm paydaşlar kimlerse onlarla, gerekli kişilerle konuşup ya aslında böyle olsa daha iyi değil mi diyebilmek sizi uzun vadede çok iyi yerlere taşır. Çünkü yazılımcılardan beklenen sadece onlara verilen görevleri yapıp teslim etmeleri değildir. Business'ın tamamının nasıl işlediğini görüp, proseslerin, süreçlerin nasıl çalıştığına hakim olup buralarda da acaba optimizasyon yapılabilir miyi düşünmeniz size inanılmaz bir şekilde fayda sağlayacaktır. Hem kendi business gözünüz gelişecektir. Yani işler nasıl dönüyor, hangi takım neyle çalışıyor, bu yazılımı kimler kullanıyor, kullanıcımız kim? Bunları iyi bilmeniz lazım. Böylelikle hem diğer yazılımcılara göre verilen görevi daha iyi anlarsınız. Hem verilen görevde iyileştirmeler önerebilirsiniz. Hem de ileride bir şey problemli olduğu zaman, bir şey bozulduğu zaman neyin bozulduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Çünkü siz kullanıcıları ve business'ı daha iyi biliyorsunuz ortalama bir yazılımcıya göre. İşte bugünün videosu bununla ilgiliydi. Farklı farklı şirketlerde eminim ki farklı farklı yaklaşımlar vardır. Ama benim şimdiye kadarki gözlemim, eğer bir yazılımcı, bir yazılım geliştirici kendini daha böyle sivriltmek, göz önüne çıkarmak istiyorsa, menajerlerinden daha iyi performans notları almak istiyorsa veya üst yönetimden birileri tarafından fark edilmek istiyorsa veya takım arkadaşları tarafından her zaman soru sorulan, danışılan insan olmak istiyorsa business tarafına da biraz yatırım yapmalı diye düşünüyorum. Çünkü business'ın ne olduğunu tam anlamadan Aslında çok basit hatalar yapabilirsiniz. Çok beklenmedik yanlış anlaşılmalara mahal verebilirsiniz. Yani şu şekilde anlamayın olayı. Evet, bana bir endpoint verilecek. Ben bunu şu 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 parametrelerle çağıracağım. Geriye şöyle bir obje dönecek. Bu objenin burasına göre ekranın rengini, burasına göre bu butonun visibility'sini, şurasına göre de buradaki metni belirleyeceğim. Bu butona basılınca da buradaki metin değişecek gibi mekanik düşünmeyin olayı. Olayı şöyle düşünün. Bu kullanıcı bu tuşa bastığı zaman kullanıcının işlem geçmişini server hesaplayıp getirecek. Kullanıcı bu işlem geçmişini görüp şunları şunları yapabilecek. Kullanıcı burada e, şu tuşa basıp başka bir ekrana gidebilecek gibi business odaklı düşünmek sizi her zaman takımınızın gözünde ileri taşır ve genel anlamda da sizin daha iyi bir yazılım mühendisi olmanıza sebep olur. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.